Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, öğrencilerimizin yüzde doksan üçü ilk üç tercihinden birine yerleşerek, liseye merhaba, diyor, dedi. Bakan Selçuk, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Liselere Geçiş Sistemi, L G S, kapsamında yaptıkları merkezi ve yerel yerleştirme sonuçlarını bugün açıkladıklarını anımsattı. Liselere başlayacak tüm öğrencileri tebrik eden Bakan Selçuk, şunları kaydetti: Anadolu liselerine ilk üç tercihi arasında yer veren öğrencilerimizin yüzde doksan dokuzu yerleşti. Öğrencilerimizin yüzde doksan üçü ilk üç tercihinden birine yerleşerek, liseye merhaba, diyor. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerine yerleşen öğrencilerimizin yüzde seksen üçü ilk üç tercihlerinde yer alan bir liseye merhaba diyor. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerine yerleşen öğrencilerimizin oranı yüzde kırk altıya yükseldi. Mesleki eğitime gösterdiğiniz ilgiye teşekkürler gençler. Sınavsız yerleştirmenin birinci adımında öğrencilerimizin yüzde doksan bir virgül doksan sekizi ilk üç tercihinden birine, sınavsız yerleşen öğrencilerimizin yüzde elli biri ilk tercihlerine yerleşti. Yerleşemeyen ya da okullarını değiştirmek isteyen öğrencilerimiz için süreç devam ediyor.